Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Cumhurbaşkanı maaşıyla envanter diziyoruz. Hep böyle düşük fiyat performans ucuz envanterler dizdik genelde ama bu videoluk Cumhurbaşkanı maaşı çok yüksek olduğu için birazcık pahalı dizeceğiz, bilginiz olsun. Şu anda Cumhurbaşkanı maaşını ekranda görüyorsunuz ki bence çok fazla ama şöyle bir parantez var ki yani şimdi birbirimizi kandırmayalım arkadaşlar. Aslında bir sınırsız bir devletin malı deniz yemeyen keriz mantığı var ama çok değinmeyeceğiz, biz resmiyetten ilerleyelim. 180 bin lira civarında bir maaş var.
SkinsVip. SkinsVip ile en iyi kasaları en ucuza açıp en iyi itemleri çıkartmak senin elinde. Slate'imizi alıyoruz. Çıkarttığın itemleri upgrade'le, sen de yükseltme şansını dene ve kazancına kazanç kat. Yeni etkinlik ile coinlerini kullanarak bedavadan spin çevirip stickerlar ve daha fazlasını kazan. 100 kod kısmına aludhx yazarsan sana bedavadan 80 cent verecek. Ek olarak check-in'e git ve haftalık ödüllerini kazan. Her gün girdiğinde yeni ödüller sana verilecek. Free coin kısmından direktman bir kart seç.
Arkadaşlar siteye kayıt olduğunuzda 100 kod kısmına gelip 100 creator promo kod kısmına gelip buraya aludhx yazıp apply'e bastığınızda arkadaşlar sizlere 3 tane bedava kasa verecek ve %20 depozit bonusu verecek. Eğer hala siteye kayıt olmadıysanız kayıt olup deneyebilirsiniz. Bilginiz olsun.
SkinsVip link açıklamada.
Bunun dolar karşılığında şu anda ekranda görüyorsunuz. Bilginiz olsun. Steam fiyatlarıdır. Diğer 3. parti sitelerden bu skinleri daha ucuza alabilirsiniz. Sadece biz Steam fiyatlarına sadık kalıyoruz. Ek olaraktan bu video özel sizlere 10 dolarlık bir çekilişim var. Yapmanız gereken şeyler videoyu beğenmek, güzel bir yorum yapıp abone olup bildirim çanını açmak. Hepsi bu kadar. Önceki videoda da 60 veya 70 dolarlık bir eldiven çekilişi var. Önceki videoya gidip onun da şartlarını öğrenebilirsiniz. Bilginiz olsun. O zaman artık başlayalım. İlk silahımız Glock 18 altın diş, fabrikadan yeni çıkmış. Yeni geldi ama mükemmel bir Glock. Şuna bir bakar mısınız? Gerçekten bitiyorum. Işıkta girdiği tepkimeler. Üzerindeki bakın şu kabartma detayları her şeyiyle 10 numara ve kesinlikle hani bunun dışında bir Glock görünülemez. Ama bu pembe falan dersen sana bir tane de opsiyonel koydum. Klasikleş, herkesin sevdiği bir Gamma Doppler. Herkes sever. Ben de severim ki kendim de kullandım bunu. 10 numara 5 yıldız bir Glock. Ama bence diğeri bundan daha güzel. USP'de ise leş onaylandı. Yılların esemediği o efsane. Bu arada bu da minimal wear, hani bilginiz olsun. Eldeki görünüşü bu şekilde. Önceden Unlost elinde gördüğümüz, şu anda ise Cumhurbaşkanı <laughs> envanterinde gördüğümüz bir USP. Printstream klasik. Niye koydum? Opsiyonel olarak arkadaşlar. Çünkü herkes leş onaylandığı beğenmek zorunda değil. Herkes bunu da beğenmek zorunda değil. Ki Printstream benim en, en sevdiğim AD ve şık görünen nadide skinlerden birisidir. Yani görüntüsü 10 numara. Şuradaki umarım eski, yani yeni USP gibi olmaz şu arka. Böyle kalırsa daha mükemmel olur. P250'de ise merkez üssü. Bu da galeri kasasıyla gelen çok nadide skinlerden birisi. Ki bitiyorum. Oyundaki en iyi P250 diyebilirim. Bazılarınızın hoşuna gitmeyebilir çünkü şu spiral kesikleri bazılarını rahatsız ediyor. Ama benim göz zevkime, renk zevkime çok hitap eden bir P250 ki şuna bir bakar mısın ya? Bunu beğenmeyen insandan <laughs> şüphe ederim bu arada, şaka yapmıyorum. Arkadaşlar Deagle'da paramız var dedik. Sonuna kadar kullanalım dedik. Bunu bilenler vardır. Bir operasyon skin'i.
Ve şuna bir bak. Işıkla girdi tepkimeler, parıltıları ki fiyatı çok pahalı. Hani gerçekten bir Deagle için ama ki yani çok pahalı ama mükemmel duruyor. Çoğunuz bu skin'i oyunda görmemiş bile olabilir, bilmiyor bile olabilirsiniz. Bayağı bir güzel. Ama ben klasikçiyim, klasikten vazgeçmem dersen Blaze. Ki bence diğeri varken Blaze'in yüzüne bile bakılmaz. Bu kadar da net söylüyorum. Ama OG'dir, güzeldir, seveni vardır diye koymak istedim. Bu arada Blaze'in fiyatı da çok artmış. 800 dolar arkadaşlar bu Blaze. Fabrikadan yeni çıkmış. Bilginiz olsun yani şunun şu görüntüsüne bak. Bir de buna bak. Yani gerçekten çöl tilkisine bayılıyorum. Skinlerden birisi. Deagle skin'i diyecektim ama direkt oyundaki bütün skinlerin en iyilerinden birisi olabilir. Geldik hafif makinalara. Mac'ten Propaganda. Bunu da çoğunuz bilmiyor olabilir. Bu da bir operasyon skini ve çok hoş bir skin. Yine aynı şekilde. Bunu da fabrikadan yeni çıkmış tercih ettim çünkü bütçemiz çok. Gerçekten aşırı bir bütçemiz var. Görünüşü bu şekilde 10 numara 5 yıldız. Ama opsiyonel olarak da gözümüz kalmasın, bir tane Fade koymak istedim. Yani bence Fade diğerinden daha güzel. Ama Propaganda da 10 numara 5 yıldız bir skin. Elde de bu şekilde duruyor Fade. Ya Fade mükemmel bir skin ya. Gerçekten Fade mükemmel bir skin. MP9'da arkadaşlar çok ucuz kaldı. Yani gerçekten çok ucuz kaldı. Bu arada skinler charmlı bir şekilde satılabiliyor olması çok garip geldi şu an bana. Güncellemeden haberim yoktu. Bildiğiniz hani şu an Steam'den inceliyorum. Ve skinleri charm takılı şekilde satabiliyorsunuz. Sakın böyle bir şey yapmayın. Unutmayın. Yani sıkıntı. Harbi sıkıntı. Fuji Dağı'nı tercih ettim. Fabrikadan yeni çıkmış tercih ettim. Ve mükemmel. Yani bundan daha güzel ve daha pahalı bir MP9 bulamadım gerçekten. Çok güzel gözüküyor. P90'da ise benim en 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 beğendiğim P90 skin'i olan Ecel Kedisi. Biliyorum bazılarınız için çok karışık, çok aşırı renkli falan gelebilir ama mükemmel duruyor. Az aşınmışını tercih ettim. Görüntüsü bu şekilde, zaten fabrikadan yeni çıkmış bulunmamakta skinin. 10 numara 5 yıldız float'unu da görüyorsun. Ama beğenmezsiniz diye bir de şunu öneriyorum. Soğukkanlı ki bunu da ben beğenmiyorum. Ama beğenen çok fazla insan var. Kırmızı olması neticesinde ve hani çok aşırı aşınan bir skin. Hani bilginiz olsun, float'unu görüyorsunuz. 001 olmasına rağmen şurası bakın nanay. Ben sevmiyorum. Ecel kedisini tek geçerim ki bundan daha ucuz bir de hiç düşünmem bile şahsen. XM'de birkaç videomda daha önerdiğim Sükunet skininin fabrikadan yeni çıkmışını tercih ettim ki bu da çok aşınan bir skin. Ama 10 numara 5 yıldız gözüküyor. Burada da Havva işlemesi bulunmakta. Gerçekten mükemmel. Ama opsiyonel olarak bir de eriyen canavarlar yeni operasyonla birlikte gelen yeni bir skin koymayı tercih ettim. Ki bence Sükunet tek geçer. Sükunet'le neredeyse aynı fiyatta. Hani o yüzden bazılarınız buna şans vermek isteyebilir ki bu envanteri kim alacak zaten, bu kadar <laughs> parası olan birisi varsa 5000 dolar direktman play skinlere verecek birisi varsa çok şaşırırım. SSG'de ise arkadaşlar çok paraya kıydık. Hani gerçekten 658 dolar ve mükemmel. Gerçekten mükemmel bir SSG. Ölüm saldırısı. Dust 2 yine operasyon koleksiyonundan ve fabrikadan yeni çıkmış ama mükemmelin de mükemmeli yani. Şuradaki şu akrebin çizimi mükemmel duruyor. Galil'e geçtik arkadaşlar. Galil'de Anka Kara Işığı pembe tonlarında ve az bilinen bir skin olduğu için bu listeye koymayı okeyledim. Çok güzel duruyor.
Görüntüsü bu şekilde. Ama bunu beğenmedim dersen bu skin'i ilk defa gördüm arkadaşlar. Hani ben bile ilk defa gördüm. Daha önce görmüşümdür, belki unutmuşumdur. Dikkat skin'i. Bu da bir operasyon skin'i ve görüntüsü bu şekilde ki bence argı hani dikkat eldivenleri de var ya, o eldivenle bu silahın mükemmel uyacağını tahmin edebiliyorum yani. Tadından yenmez. Manyak bir şey. FAMAS'a geldiğimizde ise rakipsiz oyunun en güzel skinlerinden birisi olan Neftis'in suları. Şuradaki bakın şu su geçişleri çok güzel. Ele aldığımızda da bu şekilde duruyor. Manyak bir şey. M4A1S'te ise Fade yeni geldi, geri geldi. Masaları domine et. Blue Phosphor koyacaktım. Sonra dedim ki Fade daha güzel ya. Ama Blue Phosphor'da sevenleriniz vardır. Bu listeye dahil etmedim ama siz dahil etmişim gibi düşünebilirsiniz. Bence Fade hepsini tek geçer. Ama ben M4A4'çüyüm diyorsan sana da klasiklerden şaşmadım ve Asimov koydum. Ama bu çok kötü. Stickers'ız bir Asimov göstereceğim. Asimov koydum. Görevde kullanılmış 0.34 float çok kötüymüş ama Asimov gerçekten mükemmel. M4 A4'te Asimov skinini gördüğümde böyle direktman kendimi 2016'da 2015'te hissediyorum. Mükemmel bir skin. Beni geçmişe nostalji yaptıran bir skin yani gerçekten. Beni geçmişe ışınlıyor. AK'de ise yine çoğunuzun bilmediği ve büyük ihtimal linç yiyeceğim Fenter Onka skinini koymayı tercih ettim. Benim en beğendiğim nadide skinlerden birisi. Jaguar'a çok benziyor. Jaguar'dan sonra çıkıp Jaguar'ın eşiymiş gibi düşünebilirsiniz Fenter Onka'yı. Üzerindeki şu Jaguar deseni, Panter deseni diyeyim hadi Jaguar demeyeyim. Panter deseni, şuradaki şu işlemeleri ve operasyon koleksiyonundan oluşu skin'e çok ayrı bir hava katıyor. Bu da fabrikadan yeni çıkmış bu arada. Hiçbir aşınmışlığı yok. Ama ben bunu beğenmedim. Bu senin kendi zevkin ve kötüymüş diyorsan sana Vulkan. Ben sevmiyorum. <laughs> Sevenleriniz çok var. Sevmememin sebebi ise arkadaşlar çok sade geliyor. Minimal Wear Vulkan. Sanırım float'u kötü. Evet, float'u kötü. Görüntüsü bu şekilde. Yani bunu alacağıma Fenter Onka'yı alırım ve daha ucuza alırım. Tek geçerim bu arada. Ama sevenler için listeye dahil et. AWP'de ise İpek Kaplanı. Bu da bir operasyon skin'i ve bunu da büyük ihtimalle çoğunuz bilmiyorsunuzdur. Fiyatının pahalılığından dolayı bu şekilde duruyor. Yani mükemmel bir şey. Sade, şık ama kesinlikle bu fiyatları hak etmiyor. Bunun ederi normalde 20-30 dolar falan yani. Operasyon skin'i olduğu için bu fiyatlarda. Ve sade sevenler için, OG olanlar için grafit. Görüntüsü bu şekilde. Yani bildiğiniz düz AK <laughs> benim için. Benim yine beğendiğim bir skin değil ama sevenler olduğu için listeye dahil etmek istedim. Bildiğiniz Karan ile bayağı bir benziyor. Buradan sonrası arkadaşlar. Arkadaşlar buradan sonrasında sizler için bıçak eldiven komboları koyacağım. Bundan sonrası full bütçemizin zaten şu an ne kadar arttığını görüyorsunuz. Bu kadarlık bıçak eldiven komboları göstereceğim. Hadi o zaman bıçak eldiven kombolarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ilk komboyu elimde görüyorsunuz. Butterfly Case Hardened ve Hydra Gloves Case Hardened. Mükemmel uyum, mükemmel combo. 2000 dolara yakın bir fiyatı var ikisinin de ve çok güzeller. Hele Train'deki şu yağmur efektiyle daha da bir güzelleştiler. Baksanıza ya. Eridim bittim gerçekten.
İkinci komboya geçelim. Arkadaşlar ikinci kombomuz yine bir kelebek bıçağı. Kelebek Freehand ve görünüşü bu şekilde. Elimizde de Imperial şey var. Eldiven var. Görüntüsü 10 numara 5 yıldız. Ama sanki diğeri birazcık daha iyiymiş gibi geldi. Daha da hoşuma gitti ama bu da mükemmel ya. Arkadaşlar hep kelebek kelebek olmaz. Bir tane de M9 Bayonet, şunun şu kalınlığına bakar mısınız? M9 Bayonet Slaughter ve Hand Wrap Slaughter görünüşü mükemmel. İkisinin zaten uyumuna diyecek hiçbir şey yok. Ama sanki birazcık kelebek daha çok hoşuma gitti gibi ya. Bilmiyorum, kelebekler birazcık daha güzel gibiydi ama M9 Bayonet'in de hastaları var. Görüntüsü bu şekilde ki Train'deki yağmur efektine aşık oluyorum ya gitgide. Ve arkadaşlar videomuzun son bıçak eldiven kombosu ve son skin'i olarak bir farklılık daha yapıp Talon Knife Marble Fade'i ve Special Gloves Marble Fade'i tercih ettim. Görünüşe bak. Sadece otur izle ya. Şöyle şuraya otur izle. Gerçekten aşık olunacak bir bıçak eldiven kombosu kesinlikle. Ama bana soracak olursanız ilk kelebek kombosu en iyisiydi ama bu da gayet güzel. O zaman arkadaşlar bugünkü video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açıp Kick'ten takip edip katıl almayı ve Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.